Bugünün ilk Skype bağlantısını Hüseyin Özkök'le yapacağız ve Fenerbahçe Beko'nun şampiyonluğu başta olmak üzere gündemdeki Avrupa ve dünya gündemindeki diğer gelişmeleri kendisiyle konuşacağız. Hüseyin Özkök, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Ezgi, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese de güzel bir gün olsun inşallah.
Çok teşekkürler, size de aynı şekilde. Şimdi az önce haberimizi de izledik. Şampiyon Fenerbahçe Beko oldu.
Evet,
İNG Basketbol Süper Ligi'nde Euroleague şampiyonluğunu devirerek bu şampiyonluğa ulaşması tabii ki Fenerbahçe Beko açısından ayrıca bir anlam ifade ediyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
muhakkak. Şimdi ben Fenerbahçe'nin bu final serisinde tamamen hak ederek bir şampiyonluk elde ettiğini düşünüyorum Ezgi. Oynanan bütün maçlarda Fenerbahçe çok iyi performans gösterdi ve hatta kaybettiği maçta da performansı gayet iyiydi. Ve sadece o maçta Larkin ve Micic'in iyi oyunları ve dış şutlarındaki başarılarıyla Anadolu Efes karşılaşmayı kazanmıştı. Bu şampiyonluğu, yani bu final serisindeki başarıyı ben Fenerbahçe antrenörü Djordjevic'e de yazmak isterim. Nedeni de şu, Anadolu Efes'in yorgunluğunu çok iyi analiz etmiş. Çünkü hem Euroleague şampiyonluğuna giden yolda çok yıprandı Anadolu Efes. Ardından Pınar Karşıyaka serisi, Galatasaray serisi, o maçlar uzadı. Beklenenden daha uzun sürdü Anadolu Efes için ve daha fazla maç oynadılar. İşte Djordjevic onların bu yorgunluğunu o kadar iyi tahlil etmiş ki çok sert bir savunmayla bütün seri boyunca oynattı takımını ve takımının skor yükünü dağıttı takıma. Yani her oyuncunun skor bulduğunu, hatta dünkü maçta birkaç oyuncunun birden çift hanelere ulaştığını gördük. Djordjevic, Anadolu Efes'in yorgun vücutlarının bu sert savunmaya ve dirençli diğer vücutlara karşı koyamayacağını iyi analiz etmiş ve Anadolu Efes hakikaten karşı koyamadı. İşte az önce de dediğim gibi kazandığı karşılaşmada sadece Larkin ve Micic'in dış şutlarıyla farkı açmayı başardı ama mesela dün Larkin ve Micic dış şutlarda başarılı olamadılar. Takım halinde Anadolu Efes dış şutlarda başarılı olamadı. Üçlük sayısı çok azdı Anadolu Efes'in ve bu taktik anlayışıyla Fenerbahçe Anadolu Efes'i yendi dün. Hak ederek yendi. Çok rahat galip geldi. Bir ara bir sayıya kadar düşmüştü ama Efes'in gücü yetmedi. Yani orada Fenerbahçe gibi dirençli bir takımın önüne geçmeyi başaramadı. Dış şutlarda kötü olunca Fenerbahçe hak ettiği bir galibiyet ve sonunda da hak ettiği bir şampiyonluk elde etmiş oldu Ezgi.
Evet, Fenerbahçe Beko'yu tabii ki tebrik edelim ve isterseniz diğer gelişmelere dönelim, devam edelim.
Tabii ki.
Malum kıtalar arası playoff ve Uluslar Ligi maçları devam ediyor. Türkiye'nin de Litvanya ile 4. maçını oynayacağını bir kez daha hatırlatalım ve buradan isterseniz hem Türkiye'nin maçı özelinde hem de oynanacak diğer karşılaşmalar özelinde bu elemeleri de biraz değerlendirelim.
Şimdi Türkiye'nin yarın oynayacağı Litvanya karşılaşması ki Litvanya ile deplasmanda oynadığımız maçın skoru malum. Litvanya şu anda grubun en zayıf takımı görüntüsünde. İzmir'de Gürsel Aksel Stadı'nda oynanacak karşılaşma. Türkiye'nin yine rahat kazanacağı bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Hatta yarın grup birinciliği garanti bile olabilir belki. Onu da göreceğiz. Eylül ayında iki maç daha var. Ondan sonra da zaten C liginden tekrar olmamız gereken yere, en azından B ligine çıkacağımız kesin gibi gözüküyor bana göre. Uluslar Ligi'nde dün bence çok sürpriz bir sonuç yaşandı. Fransa kendi sahasında Hırvatistan'a mağlup oldu. Ve Fransa için aslında Hırvatistan karşılaşması son şanslı ve bu grupta birinci olma şansını kaybetti Fransa. Kalan iki maçta artık Fransa'nın grup birincisi olma ihtimali yok. Tabii ki grup sonuncusu olarak kalacaklar mı onu Eylül ayında oynanacak maçlarda göreceğiz ama eğer grup sonuncusu pozisyonda kalırlarsa <laughs> B ligine düşecek Fransa, dünya şampiyonu Fransa. Dolayısıyla dün gerçekten o ilginç bir sonuçtu. Kıtalar arası playoff'ta Ezgi iki tane karşılaşma kaldı. Yani 30 takım Dünya Kupası'na gidecek olan belliydi. 31. takım dün akşam belli oldu. O da Avustralya oldu. Avustralya dün akşam Peru ile kıtalar arası playoff'ta, yani Güney Amerika elemelerinin 5. takımıyla oynadığı karşılaşmada penaltılarla da olsa Katar biletini almayı başardı. Maç çok kısır geçti. 0-0 sonuçlandı 120 dakika. Ben maçın tamamını da izledim. Çok öyle güzel bir karşılaşma olmadı. Herkes taktik anlayışıyla, hani yenilmeyelim anlayışıyla oynadı. Sonunda da penaltılarla kazanan taraf Avustralya oldu. Bugün kıtalar arası playoff'ta Costa Rica ile Yeni Zelanda oynayacaklar. Yani Okyanusya grubunun şampiyonuyla, playoff şampiyonuyla Orta ve Kuzey Amerika'nın temsilcisi Costa Rica 32. takımı, son takımı belli edecek playoff karşılaşması oynayacaklar. Oradan da kazanan takım Dünya Kupası'nı biletini alan son takım olacak Ezgi. Oradaki durumlar şu anda bu şekilde.
Peki biraz da isterseniz Avrupa'nın transfer gündemini konuşalım. Özellikle Nunez ve Haaland transferleri tabii şu son birkaç güne damga vurdu.
Evet.
Onun dışında beklenen transfer hamleleri var mı? Gelişmeler var mı? Örneğin Lewandowski'nin yeni takımının hangi takım olacağı çok merak ediliyor. Farklı farklı iddialar da çıkıyor bu konuyla ilgili. Biraz isterseniz Avrupa'nın transfer gündemini de özetleyelim.
Lewandowski transferinde karşılıklı pazarlıklar sürüyor. Bir taraftan Mane transferiyle uğraşıyor Bayern Münih. Mane'yi transfer etmek için uğraşıyor. Lewandowski'yi de o transfer kesinleşmeden serbest bırakmak istemiyor. Dolayısıyla orada tam bir taktik savaşı söz konusu. Ama Lewandowski'nin ben ayrılacağı konusunda eminim. Ayrılacak artık Bayern Münih'ten. Çünkü bunu kafasına koymuş. Bayern Münih dün Ajax'tan Gravenberch'i milli oyuncu, genç milli oyuncuyu transfer etti.
Bunun yanında senin de söylediğin gibi Portekiz'den Nunes Benfica'dan geldi ve Liverpool'a katıldı ve görüyoruz şu anda ekranda da Haaland Manchester City ile resmi olarak sözleşme imzalandı. İki oyuncunun da transfer bedelleri 75'er milyon euro. Haaland'ın sözleşmesinde çıkış maddesi zaten 75 milyon euroydu. Liverpool Benfica'ya 75 milyon bonservis bedeli ödedi peşin, artı 25 milyon da bonuslarla beraber bu transfer 100 milyona çıkma ihtimali söz konusu. Dolayısıyla yine iki tane önemli ve pahalı transfer izledik. Adaya İngiltere Premier Lig'e transfer olan bu oyuncuları artık seneye orada izleyeceğiz. Avrupa transfer piyasası böyle alışılmış kadar çok çok hareketli değil. Tabii ki önemli transferler oluyor ama şu anda biraz böyle bir yavaşlık söz konusu. Bir iki beklenen transfer gerçekleşti. Bakalım belki şimdi futbol sezonun tamamen bitmesiyle birlikte transferler de hızlanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü daha Ağustos sonuna kadar zaman var Ezgi.
Peki İFAB'ın icra kurulu toplantısı vardı. Buradan hangi kararlar çıktı acaba? Yine sizden dinleyelim.
Şimdi İFAB'ın icra kurulu toplantıları normalde yılda bir kere Şubat ayı sonunda veya Mart başında oluyor. Bu sene Mart ayı başındaydı fakat Rusya'nın Ukrayna'yı tam o sırada işgale başlamasından sonra İFAB toplantısı işte düne ertelendi. 136. İcra Kurulu toplantısıydı ve 13.6 tarihine ertelendi. Belki de seçerek yaptılar o 13.6 tarihini, bilemiyorum. Ve İcra Kurulu toplantısında bu 5 oyuncu değişikliğinin kalıcı olarak futbol kurallarına eklenmesi olayı kabul edildi. Bunun yanında yedek oyuncu olarak sahadaki sayı 12'den 15'e çıkartıldı Ezgi. Daha önce 12'den fazla yedek oyuncu sağ kenarında bulunamıyordu. Bu sayı 15'e çıkartıldı. Fakat bu tabii ki serbest bırakıldı. İsteyen bunu kullanabilecek. Yani toplamda sahada bir takım 26 oyuncuyu bulundurabilecek. 11 içeride, 15 dışarıda olmak üzere. Bunun dışında benim aldığım notlar var. Birçok konuda görüşme yaptı İFAB İcra Kurulu. Bunlardan bir tanesi bu light VAR konusu. Yani VAR sisteminin daha ucuza mal olacak küçük ligler ve küçük organizasyonlar için olan versiyonu. Hakemlere kamera takılması gibi bir olay üzerinde konuşmuşlar ve bunu amatör liglerde deneme kararı almış FIFA ve İFAB. Hakemlere yapılan tacizler ve hakemlerin güvenliğinin bütün dünyada çok rizikoya girdiği konusunda hemfikir olmuş İFAB İcra Kurulu ve bu konuda da ciddi çalışmalar yapılması gerektiği fikir birliğine varılmış. Vücut kamerası bence hakemler için gerçekten çok ilginç olabilir ve Bence de iyi olabilir. Bunun yanında beyin sarsıntısı olayı yine konuşuldu. O beyin sarsıntısı olayında, yani futbolcuların beyin sarsıntısı şüphesiyle hastaneye kaldırılmaları durumunda yerine ekstradan bir oyuncu alınması konusunun testlerinin devam ettiği ve bunun 2023 yılına kadar uzatıldığı açıklandı. Ama şu vurgulandı Ezgi, mutlaka bir beyin sarsıntısı şüphesi varsa o oyuncu mutlaka oyundan çıkmalı ve hastaneye götürülmeli. Bu da belirtildi. Bir de seninle daha önce konuştuğumuz şu hani uçuk <laughs> ütopik şeyler var. Mesela robot olayı falan, yardımcı robot hakem gibisinden. Onunla ilgili de Pierluigi Collina dünkü basın toplantısında bir açıklama yaptı. Öyle robot olayımız falan yok. Biz sadece Dünya Kupası'nda daha henüz kullanıp kullanmayacağımız belli değil ama yarı otomatik offside üzerinde çalışıyoruz. Bu çok başarılı şekilde gidiyor. Bunun kararı da yakında alınacak dedi. Hem Infantino hem Pierluigi Collina FIFA Hakem Kurulu Başkanı. Yarı otomatik offside sistemi de muhtemelen Dünya Kupası'nda uygulanacak. Herhangi bir sorun gözükmediği açıklandı. Bunun yanında da eğer kabul edilirse yine İFAB tarafından bu önümüzdeki yıl 1 Haziran'dan itibaren bütün liglerde tabii ki mecburiyeti yok. İsteyen ligler veya organizasyonlar bu olayı kullanabilecekler Ezgi.
Peki Hüseyin Özkök, çok çok teşekkürler yorumlarınız için. Size güzel bir gün diliyorum.
Ben de öyle, teşekkür ederim. İyi günler.